Türkiye, zengin kültürel yapısı ve tarihi geçmişiyle yıl boyunca birçok renkli festival ve etkinliğe ev sahipliği yapar. Gerek yerel halkın geleneksel kutlamaları, gerekse uluslararası düzeyde düzenlenen kültür, sanat ve müzik festivalleri hem yerli hem yabancı turistlerin ilgisini çeker. İstanbul Film Festivali'nden Ramazan şenliklerine, Hıdrellez'den caz festivallerine kadar Türkiye'nin dört bir yanında yıl boyunca birçok unutulmaz etkinlik gerçekleşir. Bu yazıda Türkiye'nin öne çıkan festivallerini ve etkinliklerini on başlık altında detaylıca inceleyeceğiz. bir. İstanbul Film Festivali. Türkiye'nin en köklü film festivallerinden biri olan İstanbul Film Festivali her yıl Nisan ayında düzenlenir. Ulusal ve uluslararası sinemayı buluşturan bu etkinlik sinema severler için adeta bir bayramdır. Gösterimler, dünya sinemasından örnekler, belgeseller, kısa filmler ve bağımsız yapımlar sinema salonlarında izleyiciyle buluşur. Söyleyişler ve atölyeler, yönetmen ve oyuncularla yapılan paneller, film analiz atölyeleri festivalin zenginliğini artırır. iki. Ramazan şenlikleri. Ramazan ayı boyunca Türkiye'nin birçok şehrinde özellikle iftar sonrası düzenlenen etkinlikler dini ve kültürel birlikteliği pekiştirir. Karagöz Hacivat gösterileri, geleneksel gölge oyunları çocuklara ve yetişkinlere nostalji dolu anlar yaşatır. Konserler ve tiyatro. Belediyeler tarafından düzenlenen ücretsiz etkinliklerde müzik, tiyatro ve ilahi konserleri yapılır. üç. Hıdrellez Bahar Bayramı. Mayıs ayının başında kutlanan Hıdrellez, bahar gelişini kutlamak için yapılan geleneksel bir Türk etkinliğidir. Dilekler ve ateş üzerinden atlama. İnsanlar dileklerini yazıp gül dallarına asar. Ateşten atlayarak kötülüklerden arındıklarına inanırlar. Halk oyunları ve şenlikler. Parklarda ve meydanlarda yapılan halk oyunları, müzikli gösteriler ve piknikler renkli görüntülere sahne olur. dört. Konya Mevlana Şebi Arus törenleri. Aralık ayında Konya'da düzenlenen bu törenler Mevlana Celaleddin Rumi'nin vuslat yıl dönümüdür ve mistik bir atmosferde gerçekleşir.
Semazen gösterileri. Mevlevi dervişlerinin gerçekleştirdiği sema gösterileri izleyenlere derin bir manevi deneyim yaşatır. Uluslararası katılım. Dünyanın dört bir yanından ziyaretçiler Mevlana'nın öğretilerine tanıklık etmek için Konya'ya gelir. beş. İstanbul Caz Festivali. Temmuz ayında gerçekleşen bu festival, dünya çapında caz müzisyenlerini İstanbul'da ağırlayan prestijli bir müzik etkinliğidir. Açık hava konserleri. İstanbul'un tarihi ve kültürel mekanlarında düzenlenen açık hava konserleri büyük ilgi görür. Farklı müzik türleri. Caz dışında blues, soul ve funk gibi türlere de yer verilir. altı. Uluslararası Antalya Film Festivali. Türkiye'nin en uzun soluklu sinema festivallerinden biri olan Antalya Film Festivali, sinema dünyasının kalbinin attığı önemli etkinliklerden biridir. Altın Portakal Ödülleri. Yerli sinemanın Oscar'ı olarak kabul edilen bu ödüller en iyi oyuncu, yönetmen ve film dallarında verilir. Kırmızı Halı. Festival süresince sanatçılar kırmızı halıda yürür, şehirde adeta bir sanat rüzgarı eser. yedi. İstanbul Tiyatro Festivali. Kasım ayında düzenlenen bu festival, tiyatro tutkunlarının sabırsızlıkla beklediği bir etkinliktir. Hem yerli hem yabancı tiyatro toplulukları sahne alır. Modern ve klasik yapımlar. Shakespeare'den çağdaş Türk yazarlarına kadar geniş bir yelpazede oyunlar sahnelenir. Sahne sanatlarında zenginlik. Dans tiyatrosu, fiziksel tiyatro, deneysel performanslar izleyiciyle buluşur. sekiz. Aspendos Opera ve Bale Festivali. Antalya'nın tarihi Aspendos Antik Tiyatrosu'nda yaz aylarında düzenlenen bu festival, sanat ve tarihin büyüleyici birleşimidir. Açık hava sanatı. Binlerce yıllık taş duvarları arasında yankılanan opera sesleri izleyenlere unutulmaz anlar yaşatır. Uluslararası eserler. Festivalde dünyaca ünlü opera ve bale eserleri sahnelenir. dokuz. Kırkpınar Yağlı Güreşleri. Edirne'de Temmuz ayında düzenlenen Kırkpınar Güreşleri dünyanın en eski spor etkinliklerinden biridir. Geleneksel Türk güreşinin yaşatıldığı bu festival büyük bir halk buluşmasıdır. Yağlı güreş mücadeleleri. Pehlivanlar zeytinyağına bulanarak kıyasıya mücadele eder.
Panayır ve halk etkinlikleri. Güreşin yanı sıra yöresel yemekler, konserler ve halk eğlenceleri de festivalin parçasıdır. on. Uluslararası müzik ve dans festivalleri. Yıl boyunca Türkiye'nin farklı şehirlerinde düzenlenen müzik ve dans festivalleri gençlerin ve sanatseverlerin büyük ilgisini çeker. Zeytinli Rock Festivali. Alternatif ve rock müzik gruplarının sahne aldığı Balıkesir'deki bu etkinlik gençlerin gözdesidir. Uluslararası halk dansları. İzmir ve Ankara gibi şehirlerde farklı ülkelerden gelen gruplar kendi kültürel danslarını sergiler. Türkiye'nin festivalleri ve etkinlikleri ülkenin kültürel zenginliğini, sanata olan ilgisini ve geleneklerini en güzel şekilde yansıtır. Yılın her dönemine yayılan bu renkli organizasyonlar hem eğlendirici hem de öğretici yönleriyle toplumun her kesimine hitap eder. İstanbul'dan Konya'ya, Antalya'dan Edirne'ye kadar uzanan bu kültürel yolculuk Türkiye'yi sadece bir turizm ülkesi değil, aynı zamanda bir kültür ve sanat merkezi haline getirir. Eğer Türkiye'ye bir yolculuk planlıyorsanız mutlaka bir festivale denk getirin. Çünkü bu etkinlikler ülkeyi gerçekten hissetmenin en keyifli yoludur.